Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşan ırkını nasıl V üç yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce trade yazısı yaparak veya e, meyve açarak e, değeri bir milyondan bir milyon veya bir milyondan fazla meyve elde etmeniz lazım. O meyveleri elde ettikten sonra kafenin üstündeki kuleye geliyoruz. Geldikten sonra bununla konuşuyoruz. Ama meyveyi elimize alarak konuşuyoruz. Ve bununla takas ediyoruz. Ben konuşayım. Bu güzel bir meyveydi. Çünkü ben meyve verdim. Sonra buraya geliyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Burada Swan boss'u var. Swan'ın odası. Bunu kestikten sonra keselim hemen. Arkadaşlar şu, bu Swan boss'unun bir özelliği var. Canını yenileyebiliyor bir kez. Ve ondan sonra daha güçlü ve daha hızlı vurmaya başlıyor. Arkadaşlar ben öleceğim galiba. Neyse arkadaşlar kaçalım. Bunu kestikten sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Kafeye gelebilirsiniz. Direkt ben kafeye ışınlanayım. Kafeye geldikten sonra şöyle gidelim. Tam çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan içeri girdikten sonra e, Aro ve Aroven diye biri bizi karşılıyor. Bununla konuşuyoruz. Ben V üç olduğum için işte free diyor. Arkadaşlar ilk e, görevi alıyoruz ama iki milyon parayı da orada söylüyor. Görevimiz ne? Hemen onu söyleyeyim arkadaşlar. Kafeye gelin. Kafedeki şu yandaki sandıklardan tam otuz tane toplamanız lazım para sandıklarından. Bunlardan otuz tane topladıktan sonra tekrar oraya gidiyorsunuz. Hemen gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar geldik. Tekrar buraya gidiyoruz. Bununla konuşuyoruz. Bizden iki milyon para istiyor. Bunu verdikten sonra bizi e, tavşan V üç oluyoruz ve bir yarış becerileri diye bir öz- özellik veriyor arkadaşlar. Bu yarış becerilerini onu hemen söyleyeyim. Bu sizin hızınızı iki kat daha fazla arttırıyor arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Bu normal koşuşum. Bu da yarış beceriliğiyle koşuşum. Böyle daha hızlı koşuyorum. Mesela ne bileyim o yüz birinci faktör e, e, enjekte oluyor. Hemen yetişmeniz lazım. Hemen yarış becerilerini açıp koşabilirsiniz. Ya da portal meyiminiz varsa E, kafe ışınlanıp kesebilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Şöyle. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.